Of of. Evimizde hep ben yerde uyuyorum. Burada da ben yerde yatmak zorundayım. Sırf Sunny'yi kızdırmamak için. Ama burada koltuk var. Yani yerde yatmam gerekmiyor. Kimin nerede yatacağını belirlemek için yazı tura atmak ister misin? <laughs> Ne oldu Sunny? Sorun ne? Bence senin aklın hala o kazada. Hadi ama ben iyiyim. Kazaya uğrayan adam da daha iyi. Bu kadar düşünecek ne var? Ben Sunny Deol'ün kocasıyım. Kimse bana zarar veremez. <laughs> Sunny. Harvey Sunny'yi arıyor.
Hatırlıyor musun? Sana babamın ölümünden bahsettiğim o günü.
Evet. Hatırlıyorum.
Sana bir şey söylemiştim. Babamın elektrik akımına kapılıp öldüğünü.
Evet.
Sence bu kaza tuhaf değil mi?
Bak. Bana öyle geliyor ki sen o kazayı aşamadın. Dinlenmen lazım. Gel. Hadi. Zaten yol yorgunusun. Biraz uyu. Bir şeyin kalmaz. Dinle. Başka şey düşünme artık. Hı? Yat şimdi. Bugün yazı tura yok. Ben orada uyuyorum. <laughs> Hadi, hadi yat. Hadi. İyi uykular, tatlı rüyalar. Gelmekle iyi etmedik. Yarın Ishaani'yi eve götüreceğim.
Çırak bu defa doğruyu söylüyor olabilir mi? Ranveer o gün orada babamın yanındaysa niçin bana bir şey söylemedi? Çırak gibi doktor da aynı şeyi söyledi. Ranveer'in babamla olduğunu. Babamla ilgili gerçek ne bilmiyorum. Ama bu her neyse öğrenmek zorundayım.
<laughs> Bugüne kadar çok kace kutladık ama bu defaki çok özel.
KC mi? KC ne ki?
Karvaçot. <laughs> Bu Ishaani'nin düğünden önceki ilk orucu, öyle değil mi? Aa, düşündüm de bunu gerektiği gibi görkemli bir şekilde kutlayabiliriz. Ne dersiniz? Ishaani'ye herkes Karvaçot'un orucunu izah edebilir. Ama iş sarı sarmaya gelince bunu ancak ben öğretebilirim.
İşte bunda haklısın. Çünkü Ishaani en büyük ve en saygın iş adamıyla evlendi canım. Ve Ranveer'le ilgili her etkinlik şanına uygun olmalı. Hı?
Kesinlikle ben de bunu diyordum, haklısın. O yüzden düşündüm de bence bu kutlamaya semtimizdeki bütün hanımları davet edebilirsin.
Kesinlikle katılıyorum. Ben şimdiden birkaç dansçı ve kınacı ayarladım bile. Bu benim de ilk karvaçotum.
Parul, canım sen delirdin mi? Sen evli değilsin ki, nişanlı bile değilsin. Nasıl karvaçot orucu tutarsın?
Bütün arkadaşlarım tutuyor anne. Bunu ben de istiyorum.
Bırakın tutsun canım, ne var ki bunda? Karvaçot artık çok moda. Bekar kızlar da iyi bir koca bulmak için oruç tutabilir, öyle değil mi? <laughs> Yenge, burada olman iyi oldu. Dün Ishaani için dua ediyorduk. Bugün ilk karvaçot orucu için hazırlık telaşındayız.
Sen bu işleri iyi bilirsin. Eminim Ishaani için unutulmaz olacaktır. Aslında Ishaani'nin bu ilk orucu olduğu için ben de heyecanlıyım.
Bakın, abimle yengem geldi. Hoş geldin abiciğim.
Hoş bulduk.
Hı? Gel yenge.
Gittikleri gibi geri dönmüşler. Çırak işte. Tek bildiği laf salatası. İşe yaramaz herif, beceriksiz.
Berhudar ol canım.
Ranveer canım, ne çabuk döndünüz. Ama aslında iyi ettiniz. Yani demek istediğim... Ben daha ilk günden sizi çok özlemiştim.
Ama çok çabuk değil mi? Pançbeşaver'e gidip geldiniz mi?
Oraya kadar gitmişken birkaç gün kalsaydınız ya.
Bana bakın. Siz anlamazsınız. Yengenizin karvaçotu var. Onun da buna hazırlanması gerek, değil mi yenge?
Doğru. Erken dönmekle iyi ettiniz Ishaani. Bu senin ilk kacan. Ne kadar heyecanlı olduğumuzu bilemezsin canım. Yash Chopra'nın filmlerinde nasıl olduğunu bilirsin. Biz öyle kutlamak istiyoruz. <laughs>
Bakın, dans, kına, hazırlıklar bunlar bizim işimiz. Ama abi, sen yengeme hediye almak zorundasın.
Yenge, bence bunu bugün istemelisin.
Abim hediye almada son derece beceriksizdir. O yüzden bugünden başlasa iyi olur.
Ishaani, sen de fazla düşünme canım. Bu senin hakkın. Ne istiyorsan söyle.
Ishaani, canım öyle bir iste ki her zaman yanında olacak bir şey olsun. İlk orucunun hatırasına uygun.
Anne, babamın ölümüne o sebep olduysa ondan nasıl bir hatıra isteyebilirim ki?
Evet, çünkü yarına bırakırsan yemekten başka bir şey isteyemezsin.
Abi, yengeme sorsana ne istiyor bilelim.
Ben hayır, herkesin önünde sormak olmaz. Sonra sorarım.
Neden? Ne var ki bunda?
Devarş haklı. Yenge, sen söyle o zaman.
Hadi Ishaani, söyle gitsin.
Yoksa bunu biz yaparız.
Bence sorsan iyi olur Ishaani. Bunlar bizi rahat bırakmayacak.
Gerçeği öğrenmenin yolu bu belki de. Tamam. Soracağım. Senden ilk defa bir şey isteyeceğim. Ve umarım bunu bana verebilirsin.
Evet, elbette. Söyle.
İlk orucuma karşılık babamın bürosunun olduğu o bina benim olsun istiyorum. Son nefesine kadar çalıştığı o yer. Orayı.
Vay canına yenge, ne hediye ama.
Evet, pratiğin kalıbından bile büyük.
<laughs> Ama abimin bunu vermekte zorlanacağı kesin. İyi seçim yenge.
Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Yoksa istememem gereken bir şey mi istedin? Bu yüzden mi keyfin kaçtı?
Hayır, hayır. Bununla bir ilgisi yok. Ama Ishaani, o bina...
Ranveer niçin bu kadar düşünüyor? Bir şey saklıyor olabilir mi? Sorun ne? Benim bildiğim kadarıyla babamdan o binanın mülkünü satın almıştın sen. Ve orası çok eski bir bina. Bana vermekte bir sorunun olacağını sanmıyorum. Babam yeni işini o binada başlatmak istemişti. Yeni bir başlangıç yapmak istiyordu. O binanın benim için hatırası çok büyük. Hem sen o binayı kullanmıyorsun bile.
Sorun değil. O binayı bana vermek istemiyorsan seni buna zorlayamam. Ben sadece yeni işime o binada başlamayı çok istemiştim. Babamın sayısız hatırası olan o yerde. Ama bu yanlış diyorsan senden özür diliyorum.
Dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.